açık yaraya dönüştürebilirsiniz ve iyice iş çok kötü hale gelebilir.
Hı hı.
Çok tehlikeli bir yöntem olur. Biz yapılması gereken şey köpük sklero tamamlayıcı bir tedavidir. İşi tedavi etmez aslında. Asıl tedavi kaynağı, yani o varise sebep olan, kaçak olan bölgeyi Doppler eşliğinde bulup o kaçak olan kısmı kapatmak gerekir.
Hı hı.
Kapatınca oradaki basınç azalacağından zaten kendiliğinden varis küçülecektir. Ama tamamen yok olmazsa ilerlemiş vakalarda o zaman köpük skleroterapi dediğimiz şırıngalamayla işlem yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Bu bir tedavi yöntemi değildir.
Evet.
Tedaviyi tamamlayıcı, estetik açıdan daha güzel sonuca ulaşmayı sağlayıcı bir yöntemdir.
Bir yöntemdir.
Tek başına tedavi değildir. Tek başına bunu yaptıranlar, yani genelde zaten girişimsel radyologlar bunu yapmazlar tek başına.
Hı hı. Hı hı.
Asıl hedefe yönelik, yani kaynağa yönelik tedavi yapar.
Evet.
Bunu sadece hastanın memnuniyetini arttırmak için yaparlar.
Yanında. Hı hı.
Tek bunu yapanlar genelde işte dediğimiz gibi bu işin sebebine yönelik değil de başka şekilde bu işle ilgilenen arkadaşlar. Bunu tek başına yaptırmayı kesinlikle önermiyoruz.
Önermiyorsunuz. Peki programımıza kısa bir ara vereceğiz.
Peki.
Sevgili seyirciler, aramız var. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sevgili seyirciler, Sağlık Keyfi kaldığı yerden devam ediyor. Yardımcı doçent doktor Mehmet Mahir Atasoy'la beraberiz. Varisi konuşuyoruz. Özellikle varisin lazerle olan tedavisinden bahsediyoruz. İzleyicilerimizden de programımızın ilk bölümünde anladık ki ameliyattan biraz çekinceler var. Bu anlamda büyük bir alternatif aslında değil mi bu lazerle tedavi?
Evet, çok önemli bir
Yani cerrahinin, yani ameliyattan çekinen izleyiciler için cerrahinin yapamadığı mı demeliyim ya da ne demeliyim bilmiyorum bu konuda ama daha farklı olarak ne gibi imkanlar sunuyor bu lazerle tedavi? Böyle başlayalım isterseniz.
Şimdi genellikle böyle kolay bir yöntem tarif ettiğiniz zaman sanki daha etkili değilmiş gibi anlaşılır ama yıllarca verilen bilgiler eşliğinde cerrahi ameliyat olan varis hastalarının geri tekrar bu varis hastalığına dönmesi, tekrarlayan varislerle karşımıza gelmesi %30 ila %70 arasında bildiriliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani varis ameliyatı olduktan sonra bu hastaların özellikle bize tekrar varis hastası olarak gelmesi, tam şifa bulmaması.
Hı hı.
Hasta memnuniyeti ise çok düşük. Yani ameliyat oldum Allah'a şükür çok kurtuldum diyen sayısı çok az.
Evet. Doğru.
Bizde zaten halk arasında da ameliyattan büyük korkunun olmasının sebebi bu. Hem sık bir rahatsızlık, herkes muhakkak biliyor. Aman şu ameliyat oldu, şöyle oldu, sen olma falan şeklinde tutumlar olduğu için olmuyor.
Evet. Hı hı.
Lazer tedavisinde buradaki en önemli nokta şu: teşhisi koyan, yani Doppler yapan bu konuyla ilgili uzman Teşhisin yani şeyin, varisin kaynağını gördükten sonra kaynağın olduğu bütün, mesela diyelim ki en sık yapılan şey safen veni. Onun dışında diyelim küçük safen veni, sonra perforan venler dediğimiz böyle değişik değişik venlerden kaçaklar olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini tespit ediyor. Tespit ettikten sonra birkaç seansta en önemli kaçaktan başlayarak bunları tek tek tedavi ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Tek tek tedavi edilince bu sefer artık kaçak kapısı kapandığı için bu hastamız hem şifa buluyor hem de dediğimiz gibi tekrarlama oranı %10'larda.
Hı hı.
Yani tekrarlamadan kastımız şu, siz bir tarafı tedavi ediyorsunuz ama o tarafla ilgili yine başka bir yerden var. Çünkü zaten dediğimiz gibi ırsi sebepler de işin içerisinde. Ama yaptığınız tedavinin etkinliği %90. Yani benim yaptığım, iyileştirdiğim veya kapattığım kapağın olduğu yerin, damarın tekrarlaması %3.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla %70'lere varan oran nerede? %3 nerede? Çok daha başarılı bir yöntem.
Çok ciddi bir rakam. Evet.
Yeni teknolojinin getirdiği imkanları kullanıyoruz. Yani damarın burada yaptığımız şey dışarıdan kasık bölgesinden keserek damara dışarıdan girmek, oradaki sinirlerle işte hasar verme ihtimali oluyor.
Elbette. Kullanmak gerekiyor. Hı hı.
Veya zaten ameliyatın kendisi kesiyle oluştuğu için orada tekrar damarlanmayı uyaran bir faktör. Ama biz ayak bileğinin oradan damarın içine giriyoruz.
Hı hı.
Bir yılan gibi süzülüp kapatmamız gereken yere gelip orayı kapatıp ondan sonra da hasarlı damarı bitirip çıkıyoruz. Ve bu çok kısa süre içerisinde damarın içinden yapılan bir işlemle sonuçlanıyor.
Evet. Çok önemli anlattığınız şey. Bir de aslında şu da çok önemli. İzleyicilerimiz şimdi bu tarz varisi olan ve lazerle tedavi olmak isteyen bir kişi hemen siz girişimsel radyoloji uzmanısınız.
Evet.
Kime hangi branşa en önce başvurmalıdır? Girişimsel radyolojiyi biraz anlatırsanız belki bu anlamda izleyicilerimiz için de daha iyi olmuş olur.
Evet.
Kime hemen başvurmalılar bu anlamda?
Şimdi normal şartlar altında damar hastalıklarının hepsi kardiyoloji ya da kalp damar cerrahisi hekimlerine başvuruyorlar.
Hı hı.
Biz direkt başvuru alan ve polikliniği olan bir klinik değiliz.
Hı hı.
Ancak böyle tedavi yöntemleri, girişimsel radyoloji ameliyatsız tedavi yöntemlerini uygulayan branş. Ne demek bu? Yani siz mesela bir en önemli diyelim aort dediğimiz damarda bile bir genişleme, bir yırtılma varsa bunu ameliyat etmeden gene kasık damarından girip oraya stent yerleştirerek çıkan doktorlar.
Hı hı.
Veya girişimsel radyoloji dediğiniz zaman herhangi bir işte tansiyon hastasının böbrek damarındaki daralmayı gene damar içinden girerek oraya stent koyup çıkan veya bacak damarlarına giden damarlardaki şeyleri ayarlayan veya onkoloji dediğimiz mesela bir karaciğerde 2 santimetrelik bir tümör, tek tümör, metastaz, bunun için ameliyat olup karaciğerin bir parçası alınması yerine gene girişimsel radyolog sadece oraya bir iğne sokarak o bölgeyi yakarak orayı bitirmesi, RF ablasyon dediğimiz yöntem.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ameliyatsız olarak kanser hastalarını, ameliyatsız olarak damar hastalarını tedavi eden bir doktor aklınıza gelmesi lazım.
Hı hı.
Teşhis zaten şu anda tıpta çok ilerlemiş durumda. Radyolojinin elindeki ultrason, tomografi, MR, anjiyografi gibi yöntemlerle teşhiste hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Tedavi ise teşhisi tıpta yakalamış durumda değil. Hastalıkların hepsini teşhis ediyoruz ama hepsini hemen tedavi edemiyoruz.
Hı hı. Tedavi edilemiyor.
Tedavide en büyük sıkıntılardan birisi tedavi yöntemlerinin kendisinin yarattığı problemler.
Hı hı.
Yani bir ameliyat olmak kolay bir iş değil.
Elbette.
Dolayısıyla da her şeyde ameliyatsız yönteme doğru geçiş var. Varis tedavisinde de bu ameliyatsız yöntem artık son 3 yılda ameliyatla yapılan tedavi yöntemlerinin sayıca geçmiş durumda. Ki 2002 yılından itibaren uygulanıyor.
Son 3 yıldır mı uygulanıyor bu yöntem? 2002. Hı hı.
Çok yeni bir yöntem. 2002 yılında başlanmış bir yöntem 100 yıldır uygulanan tedaviyi artık şu an sayıca geçmiş durumda. Türkiye'de tabii ki dünya konjonktürüyle farklı. Yani benim söyleyeceğim şey şu. Hastalığınızın teşhisini Doppler'le koyan doktor, eğer kalp damar cerrahınız kendisi Doppler yaparak bu teşhisi koyuyorsa bu işlemi kalp damar cerrahınız da yapıyorum diyorsa yaptırabilirsiniz.
Hı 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 hı. Hı hı hı.
Ama bir başka yerde Doppler yaptıracaksanız o başka yerdeki Doppler'le size varis tedavisini lazer eşliğinde yapacaksa cerrahınız bu çok uygun bir yöntem değil.
Hı hı.
Yani şunu söylüyorum.
Hı hı.
Doppler'ini kendisi yapan bir cerrah. Mesela kalp damar cerrahlar Amerika'da kendisi hem Dopplerlerini yapıyor, teşhisini koyuyor ve tedavisini yapıyor.
Hı hı.
Bunda bir sıkıntı yok ama Türkiye'de Doppler'i yapan doktor grubu radyologlar. Zaten 5 yıllık bu birikimin üzerine anjiyo da yapabildiği için ikisi birlikte biz bu yöntemi Doppler eşliğinde uyguluyoruz. Ben Siyami Ersek'te 3 yıl çalıştım Doppler bölümünde.
Hı hı.
Çok sık olarak hastaların ameliyat öncesi, ameliyat sonrası hep Dopplerlerini kendim çekiyordum. Ve bir sıkıntı vardı içimde. Bu iş güzel olmuyor. Bir şekilde bir sıkıntı var.
Hı hı.
Hastalar memnun değil.
Evet.
Teşhis ettiğimiz her türlü ilave damarın hepsi tedavi edilmiyor. Ne yapılabilir falan diye.
Hı hı.
Daha sonrasında o zamanlar bunu çok yaygın değildi. Türkiye'de 3-4 tane şu anda iyi girişimsel radyolog tarafından bu işlem uygulanıyor. Yaygınlık artınca da bu çok sevindirici bir gelişme olarak karşımıza geldi ve ben hemen bu konudaki tecrübelerimi arttırmaya çalıştım ve uygulamaya başladık.
Evet.
Şimdi çok mutlu bir şekilde hastalarla konuşuyoruz ve gerçekten sonuç güzel olduğu zaman biz de mutlu oluyoruz.
Ne güzel. Evet. Evet, gerçekten öyle. Bir telefonumuz daha varmış. İzleyicimizi bekletmeyelim. Alo.
Alo.
İyi günler. Hoş geldiniz programımıza.
İyi günler, teşekkür ederim.
Nereden arıyorsunuz bizi?
Ben Tekirdağ Çorlu'dan arıyorum.
Tekirdağ'dan. Buyurun dinliyoruz sizi.
Ben Ramazan içinde doktora gittiğimde varis probleminden dolayı doktora gittim.
Hı hı. Evet.
Doppler çekildi. Sağ safena magna ve ana femoral vende reflü akım örnekleri görüldü diye bir kağıtta yazan <laughs> elimde şu an yazı var.
Hı hı. Sonuç bu. Hı hı. Evet.
Yani sağ toplar damarda kapak kaçırıyor dendi bana.
Hı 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 hı.
Bundan dolayı da herhalde varislerimin oluştuğunu düşünüyorum. Çünkü doktorlara gittiğimizde çok fazla devlet hastanesinde bize açıklama yapılamıyor.
Evet. Doğru.
Evet.
Hı hı.
O yüzden de varislerimin aşırı ağrısı olmasından dolayı, aşırı dışarıya vurmasından dolayı şikayetlerim var.
Hı hı.
Yalnız Maltepe Üniversitesi'nde mi sadece hani bu tedavi yapılıyor, yoksa ben burada da yaptırabiliyor muyum?
Yapılıyor. Hı hı. Tekirdağ'dasınız siz.
Heh.
Anladık. Evet. Bunu öğrenmek istiyorsunuz.
Yani burada da araştırma hastanesi var ama ben daha gitmedim.
Hı hı.
Gitmeyi de düşünüyorum.
Ama var mı yok mu bilemiyorum. Çünkü bunun tedavisini yaptırmazsam ileride ne olabilir?
Evet.
Çünkü sağ toplar damarda kapak açıklığı var deniyor.
Peki. Hı hı.
Bunun yani ben şimdi bilmediğim için bunun
Evet.
Tamam peki. Çok geçmiş olsun.
tedavisini yaptırmazsam ne olur?
Size çok geçmiş olsun. Neyse ki Tekirdağ'da zaten çok uzak bir yer değil diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi
Yani ben orada aynı tedaviyi yaptırabiliyor muyum?
Çok geçmiş olsun. Tamam peki. Peki hemen soralım doktorumuza. İyi günler diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum doktorumuza da iyi günler.
Çok geçmiş olsun. Yapılıyor mu Türkiye'nin her yerinde bu?
dediğim gibi benim bildiğim bu işi biz hani ulusal toplantılarda falan konuştuğumuz İstanbul'da iki merkezde yapılıyor girişimsel radyologlar tarafından.
Hı hı.
Birkaç merkez daha var. Ben çok emin değilim. Kendim bizzat bilmiyorum İstanbul içinde. İstanbul dışında Adana'da Başkent Üniversitesi'nde çok değerli bir hocamız yapıyor.
Hı hı.
Antalya'da çok değerli bir hocamız yapıyor. Yine öğretim üyesi.
Hı hı.
Onlar zaten öncüleri bu işin.
Hı hı.
Ama Tekirdağ'da ben bilmiyorum, üniversitede de bilmiyorum, araştırma hastanesinde bilmiyorum. Çok yeni bir yöntem. İşin açıkçası bir de bir bilgi birikimi gerektiren bir şey.
Hı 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 hı.
Yani öyle yapıyorum demeyle hemen olacak bir şey değil.
Biraz ehil ellerde de yapılması gereken bir şey herhalde.
Bilgi birikimi şöyle Doppler'le ilgili. Yani ben mesela yaklaşık 6-7 yıllık bir Doppler tecrübesi üzerine bunu yaptığınız zaman neye nerede müdahale edeceğinizi, hangi damarı hemen kapatacağınıza, nasıl yapacağınıza karar verebiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ama böyle bir şekilde Doppler tecrübesi olmayan insanların bunu sağlaması çok kolay değil.
Tabii ki. Hı hı.
Çok bence bizim hastalarımız Sivas'tan gelen, işte Diyarbakır'dan gelen hastalarımız var.
Onun için dedim Tekirdağ uzak değil gerçekten.
Yani çok uzak bir hasta değil.
Hı hı.
Yöntem şöyle, yalnız onu söyleyeyim. Bir gün yani işlem yapıldıktan sonra 2 gün sonra hemen erken bir kontrolümüz. Birinci haftada ikinci bir kontrolümüz. Birinci ayda üçüncü bir kontrolümüz var.
Hı hı. Şimdi izleyicimiz örneğin size gelecek 40 dakikalık bir işlem. Ağrılı bir işlem mi hemen onu söyleyelim. Nasıl zor bir işlem mi yapılması?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Hiç hissetmeyen, bizimle tamamen esprilerle konuşan hastalarımız var.
Yani tamamen konuşuyorsunuz o sırada.
Ama her hastamız da böyle değil. Ben hissediyorum, biraz ağrı oluyor falan diyen hastalarımız var. Ama yani bu ağrı zaten yaptığımız işlem şu. Damardan kan aldırma esnasında hissettiğiniz ağrı. Ama biz onu da uyuşturarak yapıyoruz. Yani o iğneyi bile sokmadan önce bir uyuşturma yapıyoruz.
Hı hı.
Hiç hissetmeyen, tamamen muhabbet eden, işlem bitti mi diyen hastalarımız var. Ancak gerçekten ben ağrı hissediyorum diyen hastalarımız da var.
Hı hı.
Bu ağrı dayanılmaz bir ağrı değil. Kesinlikle lokal anesteziyle yapılan bir şey.
Dayanılmaz bir yer değil.
Kişiden kişiye değişiyor. Ağrı eşiğiyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Bize geldiği anda aynı gün, mesela diyelim ki o gün planlanmış hastalarımız varsa aynı gün tedavisini bile yapabiliriz. Doppler'e çekildikten sonra şehir dışından gelen hastalarımız önceden söylerse ve bize Doppler raporlarını fakslarlarsa aynı gün biz kendi Dopplerimizi yapıp öğleden sonra da işlemini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü dediğimiz gibi kalma sıkıntıları olabilir.
Hı hı.
Tekrar randevu vermiyoruz.
Tabii ki.
Yalnız ikinci gün kontrole kadar burada kalmalarını istiyoruz. İkinci gün sürüyor.
Ya 40 dakika sürüyor. Hasta yürüyerek evine gidiyor ya da kalacağı yere gidiyor.
Yürüyerek evine veya kalacağı yer varsa burada oraya gidiyor. İkinci gün kontrolünü bize yaptırdıktan sonra bir aylık kontrol, şehir dışından gelenler için bir aylık kontrole tekrar gelebilir.
<clears throat> Tekrar geliyor. Yani 2 gün içinde yine gelmesi gerekiyor. Daha sonra yine bir ay sonra gelmesi lazım.
Evet. Normalde şehir içi hastalarımızı birinci haftada da görmek istiyorum.
Ama şehir dışından gelen hastaları birinci aya bırakabiliyoruz. Çok dediğimiz gibi yani günübirlik yapılacak bir işlem. Tabii ben şeyi istemem. Yani burada işlemi yaptırdıktan sonra bir uzun ayakları salarak yapacağı uzun bir yolculuk istemem 2 gün içerisinde. Özellikle onu söyleyeyim.
Biraz dikkat etmek lazım.
Yani dikkat etme. Yani ben Diyarbakır'dan geliyorum. Bugün işlemi yaptırdım. Tekrar Diyarbakır'a dönüyorum. Ha, uçakla dönüyorsa belki hani sorun olmayabilir ama böyle 3-4 saatlik ayak salan bir yolculuk istemeyeceğiz.
Peki çok ayakta kalmakta sakıncalı mı bu arada?
Yürüme istiyoruz.
Ne yapmak gerekiyor o arada?
Yani bir 15 günlük dönem işlemden sonra 15 günlük dönemde hassas olunması gereken bir durum. Güneşe çıkmasını istemiyoruz çünkü ciltte bazı değişiklikler olabilir. Sıcak suyla, çok sıcak suyu vurarak banyo yapmasını istemiyoruz. Buralar özellikle soğuk.